Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Ben galiba 2-3 gün kaydı açmayı unuttum. O yüzden <laughs> yaptıklarımı hiç kaydedemedim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm Nether portalı açacağız. Sandıkları mandıkları buraya taşıyacağız. Arkadaşlar buna Zeynep'in haberi yok kardeşim. Survival'da ikimiz oynuyoruz. Bundan hiç gram ve gram haberi yok. Şimdi onun genç sürpriz olacak ona. Bu ben eşyaları galiba fazla fazla yapmışım. Hem de çok fazla. De burada niye böyle bir yaptım? Şimdi evet, ne yapacağımız? Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Heh, evet, Nether portalı yapacak. Şimdi bize iki tane kova lazım. Geçtim. Heh, tamam. Aynen, tamam. Bir tane de lav bulmamız lazım. Lav ve su bulmam lazım. Ben bulayım bir geleyim. Ya sonunda aldım. Böyle. Çok güzel duruyor. <gasps> Oo, sallanıyor bak su. Düşmüyor bu. Ha. Şimdi bunlar Nether portalı nasıl yapıyordu ve ben nasıl yapacağım? Harbi ben nasıl yapacağım? E tamam, şöyle bir şey deneyelim. O zaman şöyle yapalım, ben kendi lav havuzumu oluşturayım şuraya. Şuraya koyduk mu lavı? Ormanı yakmayak da. Yaktık. Hadi obsidyen al. Hayır, sadece bir tane obsidyen mi oldu gerçekten? Ya şaka mısın? Ya şaka mısın? Galiba lavı son. Aynen, lavı koymam lazımdı. Üf, gidip bir daha su, bir daha kova bulacağım ya. <laughs> Evet, yeniden bulduk. Hadi gelin gidelim. Sözün var mı? Şimdi gelecek. Diye diye tıkandım, arkama baktım. Koyduk suyu. Şimdi hazır mıyız? Haydi Türkiye. Hazır mıyız? Göz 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 tepe. Göz göz. Oldu mu? Lan yine mi? Ben aman aman yanıyorum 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 yanıyorum.
Geçti ki ben oraya gidemem. Abi hiç obsidyen yok yine değil mi? Ben bunu nasıl alacağım? Göz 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 tepe. Göz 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 tepe. Var mı bu sefer? Yok. <gasps> Bekle, ben bunu nasıl yapacağım buldum sonunda. Ama bize bir sürü lav lazım. Yani yanımızda bir lav havuzunun olması lazım bunu yapmak için. Ya ol artık. Bak taş olmasını istediğim zaman. Lan. O tarafa doğru akma. Of yine mi? Yes. Ama bizim bir lav kaynağımız yapmamız lazım. Bir an önce bir sonsuz lav mav yapar. Diyecek sözün var mı kalacak? Gözün var mı kalacak? Kalacak. Kalacak. Gözün var mı? Şimdi gidersin diye diye tıkandım, arkama baktım. Bir lav havuzu bulmam lazım. Onu da bulup geleyim. Ben onu da bulup. Aha buldum. 14 tane mi toplayacağız? Aynen. Bir şey benim çakıl taşım yok. Biz giderken buluruz. İşte buluruz. Nether portalı yapacağız. Sonra Nether'dan Netherite. Sonra ona... Oo, şeyin yanında doğmamız yok mu? Hani bunların bir yeri vardı ya. Netherite yükseltme şablonu çıkıyordu. Onlardan bulsak çok güzel olur. Kaç kere? En az 6 kere yenileyebilirim onu. 6 tane de yeter bize zaten. 4 tane sete. 2 tane kalıyor. Kılıç kazmaya. Ama bizim Netherite'e ihtiyacımız var o kadar da. Neyse onu hallederiz de. Ben şunları bir kazayım. Boom, birden buraya ışınlandı. Nether portalını içeriye kuracağız. Şu tarafa bir yere kurak. Bu tarafa kurak. Şu tarafa, şu tarafa. Tam bak şu taraf yok.
1, 2, 3. Yanlış yere koydum ya. Abi bir de demir şeyimin olduğunu düşünsene. Çok kötü olur. Niye yanlış koydum? Oh yeah. Kalenin içinde olma sebebini ben de bilmiyorum. Şu eski evimi hayvanat bahçesi yapayım mı? Bir şey içebilsem mi şöyle? Oğlum ben video dışındaydım tamam mı? Pandalar birden takla atmaya başladı. Demirim var. Demirim var. Çakılım yok ama öyle de bir sıkıntımız var şimdi. Of, çakıl mı bulacağım ben bir saat? Evet. Baltayı bırakalım. Daha ev yapacağız buraya. Kürek nerede? Kürek nerede? Heh, burada. Diyecek sözün var mı kapıda? Bir tane elmas kürek. Bu arada elmas kürek yapacağım da büyü bastıktan sonra onu netherite'e çevirmeyeceğim. Ama ondan önce ilk olarak setleri çevireceğim abi. Bize bir sürü yatak lazım. O yüzden bir sürü koyun lazım. Çakılı buradan bulabileceğimi düşünüyorum. Ve yanlış düşünmüyorum şu an. Çıkar mı? Benim gördüğüm modda hepsini yapıyordu birader bu. Tezgah bu. Hepsini kazması gerekiyordu. Hadi bulduk hadi. Hadi yol üstünde gidiyoruz direkt bak. Açtım eve açınca eve gideceğim. Malzemeleri toplayacağım. Geri geleceğiz. Evet, hazır mıyız? O. Hadi bakalım. Ben şu eşyalarımı eve bırakıp geleyim. Hazır mıyız? Göz göz Göztepe.
Evet, size shorts'ta çizdiğim kalenin şemasını Nether portalını da çizdim. Şimdi geriye kalan 3 tane yapımız var. Onlar da bittikten sonra bunu sonra alacağım da bunun yapısı niye böyle? O oyun yavaş yavaş bozuluyor bu arada. Normalde koyunlar farklıydı. Daha gerçekçiydi koyun. Ama köylüler farklı bak, ben köylü kestim yanlışlıkla. Hadi be. Wow, çok kötü bir yerde doğduk. Ama sandıklı bir yer mi yer varsa çok güzel bir yerde doğduk diyebilirim. O burada mı oluyordu? Hayır. Hayır. Evet. Ve niye böyle kasmaya başladı? Adadan atacak. Ha. Niye portala geri gönderdi bu? Çok garip. Neyse ama onları alıyorum maalesef çünkü lazım. Uuu, altın severim. Gönder bakalım. Bunları böyle oluyor mu? <gasps> Sayıyormuş bunları da, yaşasın. Burada bak kaleyi boşuna yaptım galiba. Sıkı bu apampa. Embrace. Anladım. Burada ateş direnci iksiri yapacağım ben ya. Nasıl yapacaksak? Üf, bekle. Hazır mısın? Piu. Güzel bir numara görmek ister misin? Al, bu da benim numaram falan. Sevdiğiniz kıza böyle açalım. İyi bir numara görmek ister misin? Al, bu da benim numaram. Ara beni. Öyle yaparsanız dayak da yiyebilirsiniz. Onun çok şeyini vermiyorum. Oğlum bu ne, her yerden lav akıyor direkt. Bu lava bir şey mi olmuş acaba? Mesela kuvars da lazım. Bak bu sembolle her yerde karşılaşıyor. Yes. Yes, yes, yes.
Ölür müyüz? Ölmeyiz tabii ki. Çünkü biz Style ailesiyiz falan. Bir de öyle biz bir aileyiz dönmem yok mu şimdi? Ya biz bir aileyiz arkadaşlar. Biz bir aileyiz. <gasps> Arkadaşlar biz bir aileyiz, tamam mı? İzleyiciler hayır. Sus lan. Köle ez. Oğlum yukarı maviye dönüyor ama. Ya ben modları silmedim mi? Niye bu bağırış sesleri geliyor? Arkadaşlar artık korku modunu sildim. <gasps> Ah, sonunda. Mercanmış. Kuvarsı niye topluyorum sizce? Çünkü bana dediler ki bir kere kaç kişisiniz? Ben dedim ki bir. Nasıl yani? Yoksunuz dediler. Ben dedim ki ben de yuu. Ben dedim ki sen kör müsün? Ben dedim ki oğlum siz mal mısınız? Siz salak mısınız dedim. O da bana dedi ki siz Türkiye misiniz? Ben dedim ki biz Türk çocuğuyuz, yenilmeyiz. Yenilsek de yıkılmayız. Lan ne diyorum ben? Ama bu kumlarından da alalım. Çünkü bu kale bulursak yardımcı olacak. Kale. Hem ben bir yapı arayayım mı? Arayayım arayayım. Oh yeah, hiçbir yapı bulamadım ve şimdi o Nether portalını kırmaya gidiyorum. Çünkü daha tam Nether portallık değiliz. Daha yapacağımız işlerimiz aslında yok. Evet ama yok, kırmayayım ya da dursun. O zaman bu videoyu şöyle bitirmek istiyorum.